Pardon. Oturabilir miyim?
Tabii.
Benim bir hastalığım var. Ben görüyorsun zaten elimde paralar var. Paralarla geziyorum çünkü. Hatta euro var. Şöyle bir hastalığım var benim. Ben hani ikinci el bir şeyi çok seviyorum. Yani benim bir koleksiyonum var.
Pazara götüreyim mi seni?
Yok, pazar değil. Ben insanların üstünden almayı seviyorum. Hani çünkü onları aldıktan sonra koklamayı çok seviyorum ben.
<laughs> İyiymiş.
Yani hastalığım çok güzel. Hani herkese bahsediyorum. Evde bir sürü oldu. Hani dolabım böyle doldu. Artık hani yatağın üstüne falan attım. Yatacak yerim yok yani. Gidiyorum içeride yatıyorum.
<laughs> Güzel. Annem bir şey demiyor mu?
Annem bir şey demiyor. Evde tekim ben. Annem bu yüzden beni terk etti.
Yarısını bana verebilirsin.
Şöyle yapalım. Ben senin üstünden bir şey alsam, parasını vereyim sonra.
Ne mesela?
Zaten hava sıcak. Sen bunu giymez. Bunu bana satsan olur mu?
Kış geliyor. Ben bunu giyeceğim.
Ben sana bak euro vereceğim. Sen daha iyisini alırsın.
Gerçek mi onlar?
Gerçek. Bak.
<laughs> Olabilir aslında.
Ya.
<laughs> Yok ya, şaka yapıyorum.
Olur değil mi? Şaka yapıyorsun. Ne güzel sevindiydim. Onu alıp ben koklayacak. Bak kokla. Ya güzel değil mi?
Hı hı, bayağı iyi.
Evet. Para adamı delirtiyor ya. Gerçekten.
Senin bunda ne işin var peki?
Ben senin üstündeki kıyafeti almaya geldim.
Ben vermek istemiyorum.
Neden vermek istemiyorsun ya? Bak euro vereceğim sana, 100 euro. Daha iyisini alırsın.
Ne yapayım ben 100 euroyu ya?
100 euro ne kadar yapıyor biliyor musun?
Oo, bayağı ediyor.
Tamam işte. Hem bu çakma çakma. Ben sana daha iyisini alırım. Ben sırf şu hani koklamak için alıyorum. Hastalığım var demiştim ya. O yüzden.
Anladım.
Yani onu alacağım, ben evde sürekli koklayacağım.
Yok, ben istemiyorum.
Ne demek istemiyorum ya?
Başka birinden al.
Başka birisi, herkes satmıyor ya. Ben oradan geliyordum, gördüm seni, dedim bu kız satar. Zaten sıcakta da bunu giymeyeceğine göre.
Peki.
Sen bana bunu sat, olur mu?
Olur.
Tamam. Ne kadar istiyorsun?
Hepsini ver.
Hepsini.
Evet.
Ama ben daha alacaktım senden birkaç bir şey daha. O zaman anlaşma yapalım.
Daha ne alacağım? Ha.
Kulaklığını da ver bana. Yok, kulaklığın olmaz. Onda aynen.
Kulaklık olmaz. Pembe. <laughs>
Yani şunları çıkarsan olmaz herhalde. Burada değil mi? Olmaz. O zaman sen bana bunları kargo yaparsın.
Tamam.
Ben de sana IBAN'dan atarım bunları.
Tamam.
Ben şimdi senden bunu alayım. Ver bana.
Vereyim bari.
Ben o ne kadar istiyorsun sen şimdi buna?
300 dolar.
300 dolar yok ki bende, euro var. Euro geçiyor mu?
Tamam, euro da olur.
Geçiyor değil mi? Al 300. Şimdi sen 300 dolar istedin, ben sana 300 euro verdim.
Tamam. Daha ne?
Ama ikisi aynı değil. Euro daha pahalı. Sende bozuk var mı?
Yok.
O zaman bana bir şeyini daha ver.
Evet, yani
Yok, telefonun kalsın ya. Onda kokusu yoktur onun.
Ne verebilirim ki? Toka falan.
Yok, şöyle yapalım. Nasıl yapalım biliyor musun? Neyin var yanında? Çantan falan var mı? Çantan da yok.
Yok. Çantam yok.
Ne verebilirsin bana? Yani bu bana yetmez. Bana ne verebilirsin başka?
Başka bir şey veremem.
Şu krobunu ver.
Ben çıkartamam.
Ne demek veremem? Tamam. Gideriz bir yere, alırız yenisini, çıkartırsın. Onu giyersin, ben de bunu alırım.
Öyle olabilir.
Olur. Pantolonu da ver. Almışken ben seni komple alayım hatta. Değil mi?
Aynen.
Hepsine vereyim bak. Buradaki bütün euroları vereyim ben sana.
Tamam.
Hatta gel bana, ben sana odamdaki koleksiyonları göstereyim, olur mu?
Olur.
O zaman bana mı geliyorsun?
Odamı göstereceğim ben sana.
Yok, sen bana gel. Biraz daha para verirsin.
Ben sana geleyim.
Hem diğer kıyafetlerimi de verebilirim sana.
Mantıklı aslında. Onların hepsi bana yeter. Kaç tane kıyafetim var?
Çok var.
Çok var.
Hı hı.
İyi olur. Ondan sonra takılırız seninle.
Olabilir.
Olur. Ben senden numaranı alayım. Haberleşiriz. Zaten bunları kargo yapacaksın ya da şimdi gideceğiz gerçi. Çıkartırsın.
Tamam.
Geri kalan parayı da veririm. Sonra size geçeriz.
<laughs> Tamam.
Tamam. Diğer kıyafetlerini de alırım. Yaz numaranı sen. Tamam. Neydi? İsim neydi?
Mevasu.
Mevas. Emre, ben de memnun oldum. Seninle anlaşacağız gibi biz.
Tamam.
Tamam. Mevasu.
Evet.
Ben şey diye kaydedeyim seni. Kıyafetlerini alacağım kız diye kaydedeyim. Aklımda kalır. Kaydettim. Haberleşiriz. Şimdi biz gidelim seninle.
Tamam.
Şu üstündekilerini alayım. Sana yenilerini veririm. Bu sıcakta bunu niye giyiyorsun lan sen?
Akşam soğuk oluyor diye.
Akşam soğuk oluyor. Neyse bana geleceksin zaten. Geçelim şimdi biz. Üstündekilerini çıkartalım. Sonra buraya geliriz.
Tamam.
Tamam. Nerede oturuyordun?
Pendik kut.
Pendik, Kurtköy.
Hı hı.
Tamam, gideriz. Biz sana bir kamera şakası yapıyorduk da.
Tamam.
Bunu paylaşabilir miyiz?
Alır.
Olur. Kameramız orada. Paylaşıyorum bunu.
Tamam.